Gezi Parkı eylemlerinin üzerinden aylar geçti ama olan biten hala tartışılıyor. Savcının iki yüz elli beş kişi hakkında hazırladığı iddianame gezi eylemlerini yeniden gündeme taşıdı. Özgürce'de konuşan anayasa hukukçusu Olgun Akbulut iddianame için kanuna muhalefetten açılmasına şaşırmadım dedi.
Da yasak. Gezi'de, Gezi'yi asıl vuran yasak da şuydu, parklarda yaklaşamıyorsun. Bu kanuna İddianamenin toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkındaki kanun muhalefetten açılmasına ben hiç şaşırmam. E, çünkü o kanuna uygun toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak hemen hemen imkansızdır Türkiye'de. E, bunu çok basit indirgersek dört konudan mesela bahsedebilirim size. E, toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkı bizim anayasamızda var e, ve anayasamızdaki düzenlemesi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile uyumludur. Ya, haliyle Türkiye'de bir toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı kullanılmasına dair bir sorun varsa bunun kaynağı anayasa değildir. Bunu çok açık olarak söyleyebilirim. E, ama bizim kanunumuzun maalesef e, ne anayasaya uygun e, hemen hemen bir maddesi var, ne de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihadına uygun bir yanı var.
Programda gezi eylemleri sırasındaki sosyal medya fişlemeleri de gündeme geldi. O günlerde Twitter'a kimin ne yazdığını tespit etmek için A K P'nin özel bir ekip oluşturduğu ve fişleme yapıldığı iddiasını Polis Akademisi öğretim görevlisi Tuğrul Özşengül değerlendirdi.
Seçimlere yönelik bir